Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün makara ile bir kolye yapmak istiyorum. Şimdi burada paraşüt ipini makaradan geçirip işlem bittikten sonra, makara örgüsü bittikten sonra içine boncuk ve aralara aparat yerleştireceğim. Daha sonra da kolye haline getireceğiz. Bu kolyede paraşüt ipimi biraz uzun tutup daha sonra paraşüt ipinden bir kapama yapmayı da planlıyorum. Şimdi örgümüze başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ipleri çivilerin etrafından çevirdim. Ortada aldığım ipi ilk ilmeğini bu çivinin üzerinden atarak başlıyorum ve alttan hafif çekiyorum. Daha sonra diğer çivinin ipini kullanarak onu da çektim. Bu işlemi kolye uzunluğu kadar yapıp ondan sonra diğer süslemelere geçeceğiz. Öncelikle şu işlemi bitirmem gerekiyor. Makaradaki çivilerin üzerindeki ilmekleri gelen ipin üzerinden aşırarak yeni bir ilmek oluşturuyoruz ve alttan çekerek örgümüzü uzatıyoruz. Bu örgüyü bir kolye boyutuna getirene kadar örmeye devam edeceğim. Sonra da işlemlerimize başlayacağız.
Başlangıçta bir miktar paraşüt ipinden bıraktım. Çünkü burayı daha sonra kapamada asansör kapama olarak kullanacağım. Örmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi örmüş olduğumuz filenin ortası delik. Bu ortasından boncuk geçirerek daha sonra süslemesini yapacağız. Aparatlarla da zenginleştirip bitireceğiz arkadaşlar. Örmeye devam ediyorum. Henüz yarısını bile yapmadık. Bu kadar daha örmem gerekecek. Yaklaşık üç karış kadar örme işi yaptım. Şimdi biraz başlangıçta olduğu gibi paraşüt ipinden bir parça uzatıp kesiyorum. Çıkartıyoruz. İlmekler kaçmasın diye ipin üzerinden atıp çıkartıyorum ve makaradan ayırıyorum. Buradan boncuk geçireceğim için şimdilik sıkmıyorum.
Ve yine içindeki boncukları paraşüt ipin içinden geçireceğim. Bu nedenle paraşüt ipinden bir parça daha keseceğim. Kestiğim parçanın alt kısmını da başlangıca bağlayacağım. Şimdi bu ipi de içinden geçirmek istiyorum. Bu nedenle de bir iğne kullanacağım. İğnemi örgünün arasından geçiriyorum. Yaklaşık üç karış kadar makarada ördüğümüz örgüyü arka tarafına bir paraşüt ipi daha yerleştirip içinden geçirdim. Şimdi bu örgünün içine bir tane boncuk yerleştiriyorum. Bu boncuğu sona kadar götüreceğim. Burada boncuğun deliğinin içinden yine filenin içinde olmak şartıyla geçiş yapıyorum.
Boncuklar arasına şu sarı aparatlardan kullanacağım. Bu aparatları da filenin üstünden geçireceğim. Boncuğa kadar getireceğim arkadaşlar. İğnemdeki ipin de aparatın içinden geçmiş olması lazım. Şimdi ikinci bir boncuk geçiriyorum.
Tekrar bir aparat kullanıyorum. Filenin ağzını tekrar açıp üçüncü boncuğumu da takıyorum. Şimdi sıra aparatta.
Tekrar filenin ağzını büzdüm. Aparatı geçiriyorum. İki başa da şu aparatlardan kullanacağım. Paraşüt iplerimin ikisini de buradan geçiriyorum. Örgümüzün iki başını da silikon yapıştırıcıyla şu aparatları, kapama aparatlarını takacağız. Tam ortasına gelecek şekilde şu şekilde bir yaprak aparatı koydum. Şimdi bu paraşüt iplerine buradan birer düğüm atıp Paraşüt iplerini bir araya getirip buraya bir asansör kapama yapacağım. Paraşüt iplerini uçlarında yakacağım. Makarada yapılma asansörlü bir kolyemiz olmuş oldu. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.